Kısaca e, W P config, W P config ya da W P config her şeyi söyleyebiliriz. E, bu dosyanın e, içindeki bilgilere bakacağız. Ne işe yaradığına bakacağız. Bu bizim üzerinde e, bazen çalışmamız gerekebilen bir dosya. Diğerlerine çok fazla değinmedim ama bu e, W P config dosyası önemli olduğu için bunu ayrıca bir anlatmak istedim. Şimdi Notepad gibi bir editörle bu dosyayı açtık. Zaten e, bir örnek dosyası olarak geliyor. Siz sonra bunu düzenleyebiliyorsunuz. Üstte şöyle bir uyarı yazıyor zaten, okuyalım. WordPress için taban ayar dosyası. Bu dosya şu ayarları içerir. MySQL ayarları, tablo öneki, gizli ve ana hatlar. O kelimeleri yanlış yazmış olabilir. Daha fazla bilgi için şurayı ziyaret edin. Bu dosyada kurulum sırasında W P config dosyasını oluşturabilmesi için kullanılır. İsterseniz bu dosyayı kopyalayıp ismini W P config olarak değiştirip, tabi manuel yapacaksanız bunun sonundaki e, config'in sonundaki bölümü silip e, sadece W P config kalacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. E, bulabilirsiniz. Evet. Şimdi buradaki bölümler neler? MySQL ayarları, bu bilgileri sunucunuzdan alabilirsiniz demiş. Şimdi biz kurulumu yaparken otomatik olarak yaptırdık ama bazı durumlarda otomatik olarak ilerleyemeye, ilerleyemeyebiliyorsunuz. Bu durumlarda buradan manuel girmeniz gerekebilir. Böyle bir durumla karşılaşınca sıkıntıya girmemeniz için ben buradan da e, nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bakın burada WordPress için kullanacak veri tabanının adı demiş. İşte D B name. Sonra bu tırnak arasında kalan şurada veri tabanı ismi yazıyor. Gördünüz mü? Buraya ben daha önce oluşturduğum veri tabanı adı var diye arkadaşlar. B T K W P. Bunu yapıştırdım. Database'in ismini buraya yapıştırdım. Artık e, WordPress benim database ismimi buradan okuy- okuyacak ve algılayacak. MySQL veri tabanı kullanıcı adı. Kullanıcı adım D B user. Geldik. Neydi bizim kullanıcı adımız? B T K user'dı arkadaşlar. Kullanıcı adı kısmını, tırnakları kesinlikle e, silmiyoruz. İçine yapıştırıyorum. B T K user'da benim e, veri tabanı kullanıcı adım. Bir alt satırda MySQL veri tabanı parolası. Parolamız neydi veri tabanımızın parolası arkadaşlar? Bunlarla karıştırmayın. Bu WordPress'in kullanım bilgileri, bu veri tabanı bilgileri. B T K şif-, e, bin yetmiş birde bizim neydi arkadaşlar? Veri tabanı kullanıcı şifremizi parola kısmına yine tırnaklarla oynamadan yapıştırdım. B T K bin yetmiş bir kaydettiğimde arkadaşlar artık WordPress bizim kullanıcı şey veri tabanı ismimizi, veri tabanını okuyabilen ya da değiştirebilen kullanıcıyı ismini ve bu kullanıcının şifresini okuyabilecek. Yine hani localhost mu vesaire farklı bir veri, veri tabanı yolu varsa bu sefer bunu MySQL sunucusu D B host bölümünden yazabiliyorsunuz. Sunucunuzun size verdiği e, veri tabanı yolunu buraya yazmanız gerekiyor arkadaşlar. E, yaratılacak tablolar için veri tabanı karakter seti genellikle değiştirmenize gerek yoktur. U T F sekiz.
Veri tabanı karşılaştırma tipi e, bu arada mesela karakterlerde falan sorun yaşıyorsanız ancak bu U T F sekiz değiştirebilirsiniz. Mesela Arapça bir site için farklı bir e, karakter kodu kullanmanız gerekecek. Veri tabanı karşılaştırma tipi, bununla ilgili herhangi bir e, şeyimiz yok. Eşsiz doğrulama anahtarı, bizim buralarla da hiçbir işimiz yok arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Tablo ön eki vardı. Hatırlıyor musunuz? Tablo prefix. W P alt tireydi burası varsayılan olarak. Eğer bir klas bir yere sadece bir tane WordPress kuracaksak bir veri tabanına, bununla ilgili herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Şimdi şurada debug bölümü var. W P debug. Burada eğer arkadaşlar bir siteniz açılmıyor, açılmıyor, bir sorun yaşadınız. Bu false'dur var, varsayılan olarak. E bunu true yaparak e, hataların görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Mesela bir sorun, beyaz sayfa geldi, işte hiçbir uyarı da yok. Nedir bu diye merak ediyorsanız hemen F T P'den W P config dosyasına gelin. Bu debug bölümünü e, true yapın. Bu sefer hata kodları gelecektir ekrana. O hata kodları aracılığıyla sorununuzu çözebileceksiniz arkadaşlar. Bunun dışında da başka bu e, config dosyasında farklı bir ayar bulunmuyor. Bunları da size anlatmak istedim arkadaşlar. Görüşmek üzere.